Fx eşittir eksi altı kosinüs dört x artı üç bölü k fonksiyonunun periyodu pi bölü dört olduğuna göre gx eşittir iki artı üç kotanjant kx bölü dört eksi beş fonksiyonunun periyodu kaçtır? Kosinüs fonksiyonuna baktığımızda arkadaşlar derecemiz birdir. Dolayısıyla periyodumuz iki pi bölü mutlak değer a. Buradan iki pi bölü a arkadaşlar dört bölü k. Periyodumuz pi bölü dört olarak verilmişti. Buradan düzenleyecek olursak iki pi bölü dört bölü k eşittir pi bölü dört. dörtler sadeleşecek arkadaşlar. Pi'ler sadeleşecek. iki k eşittir bir ise k buradan bir bölü iki olarak hesaplanacaktır. Gx fonksiyonunu da yerine yazdığımızda yani gx eşittir iki artı üç kotanjant k gördüğümüz yere bir bölü iki x bölü iki bölü dört eksi beş olacaktır. Buradan arkadaşlar düzenlediğimizde iki artı üç kotanjant x bölü sekiz eksi beş. Kotanjant fonksiyonlarında arkadaşlar periyot dereceye bakılmadan pi bölü mutlak değer a olacaktır. Pi bölü bir bölü sekiz yani buradan sekiz pi olarak hesaplanacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğindedir.